Türkiye'deki gibi büyük bir şair olduğunu bilseydi çok mutlu olurdu. Oğlum karıştır durma şunu. Cevap ver bana. Osmanlı İmparatorluğu aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra önemli bir gelir kaynağını kaybetmiştir? Anne biliyorum. Söyle o zaman. Sen şıkları sırala. Tamam. Oğlum bırak şu televizyon karıştırmayı. A. Hint deniz yolunun bulunması, B. Amerikan keşfi, C. Fransız devrimi. Hmm, a. ...Hint Deniz Yolu'nun bulunması. Ha, söylesene o zaman başta. Boşuna nefes tüketiyorsun bana. Oğlum bırak şunu, bağırtma beni, koy. Brest-Litovsk Anlaşması... ...aşağıdaki devletlerden hangileri arasında imzalanmıştır? Brest-Litovsk Anlaşması mı? Evet, aklın orada. Dinlemiyorsun ki beni. A... ...Avusturya, Macaristan'la Almanya arasında. B... Ruslarla bağlaşma devletleri arasında. Bey galiba. Ah aferin. Anne bittim. Dur şunu yiyin biraz ara verelim. Gözlerim kararıyor. Ye hadi. Duralım. Ben de bayılmıyorum oğlum bu yaştan sonra sosyal çalışmaya. İnsanları böyle strese sokuyorlar. Tam stres anne. Bunlarla mı adam olacağız biz? Hı, ablamla görüşemiyoruz iki gündür. Ne oluyor? Başladı gene gezmeleri. Gezmediği oğlum. Kız iş arıyor kendine. Uçuyor ama anne. Bulamaz. Kim verir o kadar parayı ona? Anne ben biraz yatacağım. Uykusuz musun? Hı. Hmm. Geç yatma oğlum o kadar. Sabahlara kadar uyudu en izleyeceğini. Yok anne ne uydusu? Bittim bu ÖSS'den. Ne yapacaksın evladım? Bu yıl böyle. Üşenmedi. Kalkınca şunları bir tekrarlayalım. Olur. Pranga mahkumuyuz.